Herkese selam. Bi Nevi Terapi'ye hoşgeldiniz. Ben öfkeyle kalkıp zararla oturmayan psikoloğunuz Zehra Güler. Bugün hakkında konuşmayı çok sevdiğim bir duyguyla geldim karşınıza. Anlamışsınızdır, öfke. Biliyorsunuz ki bizler olumsuz duyguların neredeyse tamamını hissetmekten kaçınmaya çalışıyoruz. Ama öfke öyle bir duygu ki hissedilmesi yanlış, bastırılması gereken, eğer tırnak içinde medeni bir yaşam sürmek istiyorsak hayatımızda olmamalıymış gibi davrandığımız bir duygu. Bizler öfkeyi kaba, anlayışsız, geçimsiz insanlara yakıştırıyoruz. Nazik, empatik, şefkatli biri öfke hissetmemeli diye düşünüyoruz. Öfkeyi yıkıcı bir saldırganlık olarak görüyoruz. Anneye, babaya, bizler için fedakarlık yapmış insanlara öfkelenmeye hakkımız olmadığını düşünüyoruz. Eğer başımıza gelenlere öfkelenirsek kadere isyan etmekle suçlanabiliyoruz. Eğer biri öfkeliyse ilk işin onu sakinleştirmek olduğuna inanıyoruz. Düşmanca görüyoruz öfkeyi. Halbuki o da diğer bütün duygular gibi bize bir şeyler anlatan, hissedilmesi gereken sıradan bir duygu. Bizim hayatımızı sürdürebilmemiz için işlevi olan, ihtiyacımız olan duygulardan. Öfkenin de bastırılmaya değil anlaşılmaya ihtiyacı var diğer duygular gibi. Duygularımız her zaman bizlere bir şeyler anlatırlar. Kim olduğumuza, neler yaşadığımıza, dünyayı nasıl gördüğümüze dair bilgileri taşırlar içlerinde. Öfke de bizim sınırlarımıza, doğrularımıza, gücümüze dair bilgiler verir. Evet, birçoğumuz öfkenin çok saldırgan haline şahit olduk. Kimilerimiz öfke karşısında kurban olduk, kimilerimiz kurbanları gördü, kimilerimiz de fail olduk. Bu da bizim öfkeden korkmamızla sonuçlandı. Öfkenin yalnızca yıkıp yıkarak var olabildiğini düşünmemize sebep oldu. Şimdi öfkeyle ilgili bildiklerimizi değiştirme zamanı. Bütün duygularda yaptığımız gibi öfkeyle baş edebilmek için de önce duyguyu kabullenmeye ihtiyacımız var. Öfke de rahatsız edici bir duygu biliyorum. Günümüzü zehir eden, bir kere zihnimize girdi mi çıkmayan, uykuları kaçıran, bedensel tepkimesi çok fazla olan bir duygu. Böylesine yoğun bir duyguyu kabullenmek de kolay değil. Ama ego zedeleyen duygular kadar zor da değil kabullenilmesi. Mesela e, aşağılanma duygusu gibi zedeleyici duyguya kıyaslandığında öfkeyi kabullenmek daha kolay. Bu öfkeyi her kime ve neye karşı hissediyorsak bastırmaya çalışmayı bırakıp kabullenmek ve bizi biraz ele geçirmesine izin vermek ilk aşamamız. Akranınıza, yakınlık hissetmediğiniz birine Trafikteki o kötü şoföre karşı hissettiğiniz öfkeyi kabullenmek muhakkak kolay. Ama sizin için elinden gelen her şeyi yaptığını düşündüğünüz, mesela annenizin içinde olduğu, sizi öfkelendiren bir ihmal davranışını, hissettiğiniz o öfkeyi kabullenmek kolay değil. Suçlu hissettirir. Ya da küçük bir çocukla, bir hayvanla ilgilenirken hissettiğiniz öfke duygusu size utanç hissettirir. Aciz, güçsüz bir canlıya öfkelendiğiniz için hissedilen utanç. Bu durumlarda öfkeyi kabullenmek daha rahatsız edicidir. Şunu kendimize hatırlatmalıyız ki öfkeyi kabullenmek demek bir hışımla onu muhatabına yansıtacağımız anlamına gelmiyor. İlk aşamayı yapıp öfkeyi kabullenip bırakmayacağız. Öfke bizim değerlendirme sürecimizden geçmeden karşımıza yansıtmayacağız. O yüzden duygunuzu kabullendiğinizde kontrolü kaybedeceğinizden korkmayın. Bir diğer aşamaya geçmeden önce öfkesine bastırmayıp tam tersi öfkelendiğini düşündüğü ilk andan itibaren hemen dışa vuranlar olabilir aramızda. Bu davranışlar da onların öfke duygusunu kabullenebildiklerini düşünmesine sebep olabilir ama kabullenmek bu kadar basit bir şey de değil. Bu durumlarda öfkenin altında kabullenilmesi daha zor duygular da olabilir. Öfke o duyguları kapatabilecek bir çatı görevi görür. İncindiğimizi, yalnızlığımızı, kırılganlığımızı gizlemek için öfkeyi de kullanırız. Örneğin toplumumuzda kırılgan bir erkek olmaktan çok öfkeli bir erkek olmak kabul görür. Bu durumda bir duygu geriye itilip saklanır ve öfke o duygunun etrafını sarar. Böyle olanlar için de ilk adım diğeriyle aynı. Çatı duygu olarak orada bulunsa da ilk aşamamız o öfkeyi kabullenmek. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Bu kısımda bütün duygulara uygulanabilir olacak. Duygunun kaynağını, bize ne söylediğini, ne işe yaradığını anlamak. İşte bu kısımlar için sorular sormamız gerekiyor kendimize. Duyguyu hiddetlendirmeden, kendimizi haklı ya da haksız çıkarma baskısı hissetmeden, olabildiğince nötr bir tavırla neler döndüğünü anlamaya çalışmak gibi düşünebiliriz. Anlamayı kolaylaştırmak için kendimize sorular sorabiliriz. Kağıt kaleminiz yanınızdaysa başlıyorum soru örneklerini size vermeye. İlk sorumuz, öfke hissetmeye ne zaman başladım? Yaşadığım hangi olay öfkemi tetikledi sorusu. Bu başlangıç noktasını tespit etmemize yarayan bir soru. Bazen başlangıç çok net olacak, hızlıca bulacaksınız. Fakat bazen de flu olacak. Başlangıcı net olarak bilmeseniz de sorun değil. Belki diğer sorular ya da öfkeyle çalıştığınız bir süreç sonrası başlangıcı bulacaksınızdır, kim bilir. Geçelim diğer yardımcı sorulara.
Bu duyguyu hissetmeme sebep olan düşüncelerim, inançlarım neler? Bu soru bizi öfke hissetmeye götüren süreci anlamamız için var. Cevabı basit olmayabilir, hatta bazen bulunamayabilir. Ama sormaya devam edin. Bu soru kabaca bu olay beni niye öfkelendirdi ki sorusunun cevabıdır. Acaba başkalarını da öfkelendirir miydi? Eğer bu olay başkalarını öfkelendirmeyen bir olaysa bendeki hangi şey öfke hissetmeye götürdü süreci? Neden başka bir duygu değil de öfke hissettim? Acaba bu öfkeyi başka hangi yerlerde hissettim? Bu sorularla kabaca neden öfkelendiğimizi anlayacağız. Öfkelendiğimiz durum bir sonuç ama bizim o an öfkelenmemize yol açan şey çok daha uzun bir süreç. Bu soruları öfkeniz için sormaya başladığınızda kusursuz cevaplar elde etmeyeceksiniz. Süreci anlamak ve anlamlandırabilmek tekrar tekrar denemeyi gerektiriyor. Bu süreci tamamladıktan sonra da benim en sevdiğim kısım başlıyor. Öfkeyle ne yapacağımıza karar vermek. İyi senaryodan başlayıp kötü senaryolara doğru ilerleyelim. Öfkelendiniz ve öfkenizin size yapılan o anlık davranışla değil, düşüncelerinizle ilişkili olduğunu fark ettiniz. Bu da sizi öfkeyi yansıtmadan kendi başınıza regüle etme çalışmalarına götürebilir. Sorun burada çözülür. Başka bir senaryo, öfkelendiğiniz olay bir yakınınızın sizi ihmal ederek yaptığı bir davranışla ilgili. Haklı olduğunuzu düşünüyorsunuz ve öfkenizi konuşarak dile getirmeyi seçiyorsunuz. Biraz sitem ettiniz ve yapılan davranışın düzeltilmesini bekliyorsunuz. Olay çözüldü. Ve gelelim öfkenin dönüştürücü gücünü göreceğimiz kötü senaryolara. Haksızlığa uğruyor, ihmal veya istismar ediliyor olabilirsiniz. Öfkeyi bastırmayı değil, kabullenmeyi seçtiniz. Siz kabullendikçe içinizdeki öfkenin hiddetiyle de yüzleştiniz. Size yapılanları daha iyi fark etmeye, fark ettikçe daha çok öfkelenmeye başladınız. İşte burada öfke bize durumu, olayı değiştirme gücü veren şeydir. Suratımıza inecek bir tokadı havada yakalama cesareti veren, yeter artık, bu düzen böyle gitmez dedirten, mobbing ile boğuşurken işten ayrılma, dava etme gücü veren, şiddet gördüğünüz yerde kendinizi koruma planları yapabilmenizi sağlayan, hakkımızı aramamıza yardım eden şeydir öfke. Güçlüdür. Bu güç de çarkı tersine döndürme fırsatı verir.
Öfke bizi tehlikelerden korur. Terk ettiğimizde, yalnız kaldığımızda devam etme, ayağa kalkma, yeniden başlama gücü verir. Eğer bir istismar varsa öfke kendini sevme davranışıdır bile diyebiliriz. Bu durumlarda, yani istismar, ihmal ve haksızlık karşısında hissedilen öfkeyi nasıl yansıtacağımız koca bir bilinmezlik olabilir sizin için. Saldırgan biri olmadan, merhametli, nazik bir insan olurken öfke nasıl ifade edilir? Bağırıp, çağırıp diğerlerini alt etmeye çalışan biri olmak istemeyen biriysek ne yapmalıyız? Bir yazıda öfkenin ifadesi için merhametli savaşçı kullanımını görmüştüm. Savaşçı, evet. Silahları var, cephanesi var, savaşa hazır. Ama yalnızca düşmanla savaşacak. Öfkeyi güçlü hissetmek için kullanmak ama güçlü kalmaya çalışmak için kullanmamak. Sınırlarımızı korumak, güçlendirmek için, üzerine düşeni yapma cesareti bulmak için öfkeyi kullanmak. Kendimizi, çevremizi, durumu değiştirme cesareti için kullanmak. Öfkenin bireysel yansımalarını konuşmuşken kolektif tarafını da konuşmadan olmaz. Artık beni biraz daha iyi tanıyorsunuzdur. Kolektif iyileşmeyi savunan bir psikoloğum. Öfke de kolektif değişim dönüşüm için gücü toplamaya yarayan bir duygu. Yaşadığımız hem fiziksel hem de psikolojik sorunların bir kısmı çevresel etmenlerden kaynaklı. Türkiye özelinde de söylemiyorum bunu. Tüm dünya için böyle. Salt doğada bile hayatta kalmak yeterince zorken insan eliyle kurulan yıkıcı sistemler yaşamayı bizim için onlarca kat daha zor hale getiriyor. Ciddi ekonomik sorunlar varken kaygı bozukluğuyla baş etmek sadece psikoterapi desteği alarak çözülecek bir problem değil. Ya da afetler, kazalar gibi kolektif travmalar yaşadığımız yerde travma ile baş etmek yalnızca seans odasında değildir. Ya da Filistin'deyseniz işgalci İsrail tarafından her türlü kötülüğe maruz kalıyor. Evinizde, sokakta, hastanede, sığındığınız çadırlarda bile tehlike altında olduğunuz bir hayat yaşıyorsanız, iyileşmek harika bir terapistle seans yapmakla ilgili değildir. İyileşmek toplumca mümkündür. Düzeni değiştirme gücünü toplayabilmek için, haksızlıklara baş kaldırabilmek için, haklının yanında durabilme cesareti için, hayır diyebilmek ve karardan dönmemek için büyük bir güç gerekir ve öfke bize bu gücü verir. Vandallıkla değil, merhametli bir savaşçı gibi.
Bir savaşçı olmanın gerekliliğini yerine getirerek ama şefkati de yanına alarak hareket etmek. Güçlüyü hakim kılmak değil, adaleti tayin edebilmek için öfke gerek. Bu sebeple öfkeden korkmuyoruz. Değiştiren, dönüştüren, güçlendiren, merhametli bir savaşçı gibi içimizde var ediyoruz. Bir kapanış aydınlanmasını da sizlerle paylaşıp gideceğim. Ben Türkiye'ye geleli bir ay oldu ve buradaki hayatım çok daha koşturmalı. Güzel bir içsel motivasyonla podcastlere devam edebiliyorum. Ama konuları derleyip toparlamak, bir şeyler okumak, duygularımla çalışmak çok zorlaşmaya başladı benim için. Hayatımın akışı çok hızlı ve ben düşünmeye vakit bulamadan ilerliyormuşum gibi. Zihninizde her gün onlarca işim olduğu, sürekli koşturduğum bir hayat canlanmasın. Ben full time çalışmıyorum. Sürekli gezmiyorum, her gün dışarı çıkmıyorum. Ve ona rağmen zihnim karışıkmış gibi hissediyorum. Ve bunu da bir fırsat olarak görmeye karar verdim. Bakalım her şey aynı kalırken ben zihnen daha dingin anlar oluşturabilecek miyim kendime? Denediklerimi sizlerle burada paylaşacağım. Ve dönelim öfkeye. Eğer koltukta otururken yeterince düşündüğünüze inanıyorsanız öfkeyle kalkmaktan korkmayın. Zararla oturmak zorunda olmadığınızı bilin. Bu öfkenin size koltuğu, odayı ya da kendinizi değiştirme gücü verebileceğini fark edin. Bir nevi terapiden hepinize selamlar.